Ve taslağımızı sizlerle, buradaki çok kıymetli basın emekçileriyle, aracılığıyla, kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi yılları arasında iki yıllık olacak şekilde teklif ettiğimiz Türk Metal MESS Grup Toplu İş Sözleşmesi taslağımızda ilk altı ay için zam talebimiz yüzdelik zam artı seyyanen zam formülünden oluşuyor. Sözleşme kapsamındaki üyelerimizin otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihindeki saat ücretlerine bir Eylül iki bin yirmi beşten geçerli olmak üzere ilk altı ay için önce yüzde yirmi zam talep ediyoruz. Bu zammın uygulanmasının ardından yine tüm üyelerimizin saat ücretlerine ilk altı ay için seyyanen otuz beş lira daha zam talep ediyoruz. Böylece istediğimiz bu iki zammın sonucu olarak MESS Grup Toplu İş Sözleşmesi kapsamındaki üyelerimizin saat ücretlerine ilk altı ay için ortalama yüzde otuz beş virgül iki zam talep etmiş oluyoruz. Toplu sözleşmemizin, toplu sözleşmemizin ikinci altı ayı için saat ücretlerine altı aylık enflasyon oranında zam, üçüncü altı ayı için yine saat ücretlerine gerçekleşecek altı aylık enflasyona artı üç puan iyileştirmeyle zam, dördüncü ve son altı ay için ise yine enflasyon oranında zam talep ediyoruz. Sözleşmemizin içerisindeki sözleşmemizin içerisindeki Ramazan Bayramı yardımı, eğitim yardımı, yakacak yardımı gibi sosyal yardımlarımıza ise yıllık yüzde altmış beş zam talep ediyoruz. Kurban Bayramı yardımının ise yıllık yüzde seksen artırılmasını talep ediyoruz. Bütün bu sosyal yardımlarımızın ikinci yıllarında ise gerçeklenen, gerçekleşen yıllık enflasyona artı beş puan iyileştirmeyle zam yapılmasını da talep ediyoruz.
Sosyal yardımlarımıza istediğimiz bu zamlarla birlikte taslağımızın birinci altı ayı için talep ettiğimiz toplam zam oranımız böylece ortalama yüzde otuz sekiz virgül doksan yediyi buluyor. Hayırlı uğurlu olsun.